yavaş yavaş boğulacaksın. Ben ne yapayım? Ben akşamdan beri hiçbir şey yemiyorum ki. Ayrıca biz böyle kahvaltı yapıyoruz ama paramız yetecek mi bu? Vallahi yeter diyeceğim de Aylin bu kadarına yeter mi bilmiyorum. Ne yedin ya? Yuh! Peki sen benim lokmalarımı mı sayıyorsun? Vallahi ben saymayı yarım saat önce bıraktım Aylin'ciğim. Yetişemedim artık maşallah. Ne oldu? Müştem kaçtı. ya saçmalama ya. Şişt bana bak ya hadi. Yemeyeceğim. Olmaz öyle şey. Bak Recep kalmış burada ağlar arkanda. Oo oh! şöyle. Aç ağzını bakayım. Ölümü öp ye. Ya, ya tövbe de ya. Aç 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 yani, ne aç, aç, aç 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 oh, aç benim tosunum. Sizi çıkaracağım şimdi. Taş, aman, aman diyeyim. Ne oldu? Niye gözlük taktın? Sana soruyorum. Ne? yok bir şey. <laughs> Merhaba. Neredesin sen kaçak? Ne zamandır görünmüyorsun ortalıkta? Kız kim? Hangi kız? Başımızda dikilen kız benden bahsediyor galiba. Bilmem. Pardon siz, siz kimsiniz? Kız arkadaşım soruyor da. Kız arkadaşın demek. Evet, kız arkadaşıyım. Bir sorun mu var? Aylin, sakin ol güzelim. Sen de canını seviyorsan. Güzel. Neden beni aramadın? Hani unutulmaz bir gece yaşamıştık. Ne gecesi? Hangi gece? Ya? Peki. Soruma soruyla cevap verme. Hanımefendi, neden bahsediyorsunuz? Gider misiniz? Hepiniz aynısınız. Allah belanı versin. Bana bak. Bela okuma. Alırım ayağımın altına. Duydun mu? Çekil. Kırmayayım kafana. Aylin benim ne suçum var ya? Kız birine benzetti herhalde. Ben seni birine benzeteceğim. Çekil önümden, yoksa dağıtırım buraya. Ya Aylin nereye gidiyorsun ya? Ekmek vardı, yerdik. Aylin! Bekle. Hesabı rica edeyim. Al. Senin sayende kız arkadaşım hesabı kesti zaten bana. Al, al. Bunu da Bunları da al.